dönmezsen hiç görmezler Dünya dönmez sen dönmezsen Her şey yalan her şey rüya Her şey düşlere mi kalacak o zaman Her şey ölür gerçek kalır Herkes gider bir ben kalır her şey yanar, her şey kahır Her şey benim üzerime mi yıkılır? Yine mi buna yakılır? Yüreğe sızısı kalır Üzerime mi yakılır? Üzerime mi yakılır? Yine mi buna yakılır? Yüreğe sızısı kalır çıkılmaz hayallerimin dışındayım Sadece izliyorum Duygularımı hisliyordum, Çok gülerek ağlamak istiyordum Kahrolmaya teşne durumlara düşmeye alışık Pis yolum benim her sabrın sonu yenilgi olunca insanlığımızı disliyorum